Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Piyasayı rahatlatan haber geldi diyebiliriz. Rahat nefes alabiliriz başlığı altında önemli Binance gelişmeleri, önemli spot Bitcoin ETF gelişmeleri bulunuyor. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bir abonelik bile bizler için değerli ve önemli arkadaşlar. Son dakika gelişmelerinden haberdar olmak içinse açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Luna Classic fiyatları 24 saat içerisinde %6'lık bir yükseliş, %20'lik bir hacim artışı ile karşımıza çıkıyor. Fiyat bandının 4.075'lere kadar yükseldiğini, an itibariyle de 4.074'te devam ettiğini görüyoruz. Gelecek hafta ile itibariyle tüm ekiplerin zincir üzerindeki ürettikleri işlemlerin %75'i ile kazanması ile birlikte doğrulayıcılar arasında daha fazla rekabet olacaktır ve doğrudan bunun da fiyatlara bir yükseliş etkisi yaratacağına bizler inanıyoruz. Bunu öncelikle sizlere söyleyelim arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra bildiğiniz üzere son bu hafta içerisinde Binance ve Binance CEO'su CZ, SEC tarafında önemli kritik gelişme var ve Twitter'da hala Binance'in gündemde olduğunu görebiliyoruz. Bu süreç içerisinde tabii ki Binance CEO'su, eski CEO'su CZ'nin Luna Classic için yaptıklarının unutulmadığını söyleyebiliyoruz. Önemli bir dava süreci, önemli bir kritik para cezasına çarptırılsa da FTX'teki gibi bir para çıkışının gerçekleşmediği de bizlerin karşısına çıkmış durumda. Hatta Luna Classic ve BNB coinlerinde başlarında CZ'yi görmek için yaptığı açıklamaların gündeme geldiğinde zaten sizlere aktarmıştık. Kritik olaylar olarak da Luna'nın arkadaşlar burada görebileceğiniz gibi 512 günlük kırılımının direncinin kırılımı yaptığını ve hareket erken aşamada olabilir, bir yükseliş trendi yakalayabilir başlığının bizlerin karşısına çıktığını görebiliyoruz. Bu hareketlilik serisi tabii ki ilerleyen Luna ve Luna Classic fiyat birlikteliklerinin birlikte yükselmesiyle birlikte bizlere önemli katkı yakalayabilir. Gerek Terraform Labs gerek The One kısmındaki dava sürecinin de açıklamaları ile birlikte Luna Classic fiyatları 1-0 silme ve hareketlenme bağlantısı yakalayabilir. Bunu da sizlere aktaralım. Rahat bir nefes alabiliriz. Kripto içi bu veri bekleniyordu, geldi diyerekten paylaşım gelmiş ve Nannes raporuna göre Binance'te son 24 saatte büyük bir bank run yaşanmadığını, Aralık 22 ve Haziran 23 dönemlerinde borsada daha büyük çıkışlar yaşadığını belirten açıklamalar var. Bildiğiniz üzere Binance davasından sonra Binance kapanabilir mi söylentilerine bu bir cevap olarak gelebilir arkadaşlar. Borsada normal zamanlarda da daha fazla çıkış olduğu için arkadaşlar sonrasında bir problem yaşayamayacağımızı da bizlere belirtebiliriz.
Kripto para yatırımcıları gelen iddialar ile rahat bir nefes aldığını, Binance'ın artık batmayacağını rahat bir şekilde güvenebilir. Binance güvenli mi işlemine baktığımızda da para çekme işlemleri devam ettiğini, kitlesel bir fon çıkışı görülmediğini ve Binance'ın daha yüksek hacimlerle çıkış ve negatif akış olduğunu, Haziran 23 iflas söylentilerinin ardından Aralık 22 ve FTX hemen sonrasında daha büyük çıkışların meydana geldiğini ve bu sorunun SEC gündeminin atlatabilir bir durum olduğunu da burada bizlere kanıtlamış durumda. Bunun yanı sıra baktığımızda Spot Bitcoin ETF üzerine de son gelişme bizlere paylaşılmış ve ETF'ye dönüşüm başvurusunun güncellendiğini, ETF borsadaki etiketinin Bitcoin olacağını ve buna yönelik çalışmalarında meydana geldiğini görebiliyoruz. Grayscale S3 dosyasını güncelledi ve GBTC'nin ticker'ında Bitcoin olarak değiştirme resmiyetini kazandığını görüyoruz. Özellikle Binance dava süreci sonrasında da Spot Bitcoin ETF üzerindeki hareketliliklerin devam ettiğini görmek bizleri fazlasıyla heyecanlandırmış durumda. Bitcoin fiyatları ise son olarak 38.000 bandını burada yine tekrardan bir deneme işlemi yaptı ancak kıramadık arkadaşlar. Üçüncü denemeyi de başarılı bir şekilde kıramamamızın ardından ben SEC tarafından bir destek ile özellikle Spot Bitcoin ETF üzerindeki kritik açıklamalar ile 38.000 bandının üzerine rahat bir şekilde kırılımını, ardından 40.000 dolarlara doğru da bir hareketlilik meydana gelme ihtimallerini sizlere aktarabilirim. Sizler de bu tarz son dakika gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.